Şu an tek bir dileğim var. Doktor Kunal'la görüşebilmek. Abiyi ameliyat etmeyi kabul etmek zorunda. Ne yapıyorsun?
Kimi arıyorsun?
Ben kimseyi aramıyorum. Nereden çıktı bu? Sana söyledim. Buraya sadece...
İstediğin kadar yalan söyle Akşu. Ben gerçeğin ne olduğunu biliyorum.
Şimdi yapacağım şeyin hakkını verebilir miyim bunu bilmiyorum ama bu çabamın asıl esini ve motivasyonu sensin canım.
Abi lütfen elini zorlama lütfen.
Senin için bir şey yaptığımda Akşu acı hissetmiyorum hiç.
दिल को तुमसे प्यार हुआ पहली बार हुआ तुमसे
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.